Günaydın mı demeliyiz?
Ne diyeceğim? <laughs> İyi akşamlar de.
Hayır, onlar bizi kaçta izliyor bilmiyoruz ki.
Sen sabahını çektiğine göre.
Tamam. Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlarım geliyor bana. Arkadaşlar dedim arkadaş.
Kuş kısık sesini alıyor mu?
Alıyor tabii. <laughs>
<laughs> Sesin içine kaçmış gibi de. <laughs> Arkası neymiş bu?
Tamam.
Kanon. Kuymak yapıyor, kuymak. Burada bir şey Karadeniz müziği. <laughs> Söyle kurutum.
Hazır. Ay sen dün mü? Dün dün. Dün dün sen beni aradın, mantı yapıyordum.
Evet.
Telefon şuradaydı, ben de burada mantı açıyorum. Halis böyle, hatta videoda var orası bak, izle, kesmeyeceğim. <laughs> Telefon
Yine sesin içine kaçmış bir şekilde açmıştım.
Hayır, telefon çalıyor, Halis böyle. Kim arıyor bil bakalım. Kim arıyor? Bil bakayım kim arıyor? Ben ben Hazal Tuz.
<laughs>
Ben orayı kesmeyeceğim. İzlersin.
Sen Mehmetcan sabah kahvaltıya gelirken diye düşünüyordu sana. <laughs> Haberin yok.
Kız geldi.
Şey zannediyormuş Ece sen ben falan. E, yiyip çıkarım ben ne olacak falan yapıyor tamam mı?
He.
Dedim biz kaç kişiyiz sen biliyor musun?
Burada tam ayarlayamadık, o yüzden takmadım. Artık ben pek özürlüyümdür bu konularda.
Dün Hilal böyle yaptı da saçlarını yine böyle istiyor.
Güzel olmuş. Hmm.
Biraz yengesine aşık olduğu için kendileri. O ne yaparsa o. O ne alırsa on gün onu giyiyor. Gerçekten. Hilal bir şey alıyor ya on gün üstünde.
Ayağına çorap da giy. Yeah, seviyor.
Hmm, çok seviyor.
Ece nerede kaldı?
Ya yapacakmış kuymak. Kaşarını da şey yapsaydı iyiydi. Kaşar, tam sana artistlik yapacaktım, kaşar şey yapmıyor.
Birazdan mı istiyor?
İşte yok kaşarıyı da kanka şey yapmıyor ki.
Var ona, ona özel kaşar peynirleri var.
Hmm, Bim'de de vardı ama.
Hmm.
Fırınımda var ya. <laughs> Çöp çöp. Kadar nefret.
Ama hep öyle de gülüm.
Fırın, bu fırından nefret ediyorum.
Niye? Allah Allah.
Hiç güzel değil.
Neresi güzeldi? Pişirdi işte güzel.
Kanka pişiriyor da şey iyi değil. Ne iyi değil?
Neyi?
Bulacağım.
Turbo var mı bunda?
Yok be, beş lira etmez.
Arkası.
Küçücük. Aç aç.
Değil Esra. Var turbosu falan. Ağzıma dinle ya. Gel yanıma.
Gel anneciğim.
Çay benim. Sen çayı ayırma.
Gel.
Kızlar gittiler. Saçıma başıma bak. Bugün gerçekten hiç kendime bakmadım.
Ee, ben de ortalığı toparladım. Zaten gitmeden sağ olsunlar her yeri toplayıp öyle gittiler. O da o arada uyudu. Uyuyakalmıştı. Ee, çocuklar varken uyumadı öğlen. Oynadılar çünkü. O kadar güzel oynadılar. Enerjilerini attılar ki. Uyumadı. Onlar gittikten sonra hemen burada uyuyakaldı. Dedim o da uyumuşken Esra sen her yeri sil, süpür, tozunu al. Her yeri mis gibi yaptım. Derli toplu. Anne de okuldan geldi. İçeride ödev yapıyor. Biraz bir şeyler yedirdim. Çok ödev var bugün. Ben hemen ödevime oturayım anne dedi. Vallahi dedim içimden canıma minnet. <laughs> Bitmesi lazım. Bugün bayağı ödev vermiş. Ödevlerini bitirir. Hiç okuma yaptırmam. Yatmadan da e, bir saat önce okuma yaparız. Ben size duvar kağıdını göstereyim. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Ee, burası zaten biliyorsunuz olan yerde, yani duvar kağıdı vardı daha önce. Ee, ama Miran yırtmıştı. Orayı tekrardan yaptı Halis. Yarısından aşağısını tekrardan yaptı. Sonra şu duvara da yaptırdım ben. Çünkü bu duvar çok kirli gözüküyordu. Miran şu an uyku <laughs> şeyi bağırışıyor. Dedim ki Halis elindeymişken buraya da yap. Duvar gerçekten şu alt kısmını Miran küçükken çok kirletmişti. Şimdi annesi ödevini bitirmiş. Gel bakalım. Miran içeride bağırışıyor. Daha var tabii ödev. Bu bitmiş ödev değil.
Şunu arkasına yapayım.
Dur bir dakika. Ona değil daha. Onu birlikte yapabileceğiz. Çünkü ben şimdi Miran'la ilgilenmem lazım. Arkadaşlar Halis işten geldi.
Babam nerede?
Ben yemek yapmadım bugün.
Babam nerede?
Bugünkü yemeğimiz noodle.
Babam nerede?
İçeride anneciğim. Şimdi noodle yapıyorum.
Gideyim mi?
Ee, buranın dolap kapağını getirdi Sıla.
Gideyim mi?
Hayır gitme. Noodle yapıyorum. Onu takacak Halis de.
Nerede?
İçeride annem geliyor. Efendim. Bir dakika. Ama bir dakika makarnayı yapıyorum. Salça az geldi.
Size yeni perdelerimi göstereyim. <laughs> Gerçi ben böyle istememiştim ama bu sefer böyle getirmiş Ice, böyle toplardan. Ben bunları çok hoşlanmıyorum ama şimdi birazcık böyle değişik olsun, değişiklik olsun böyle kullanacağım. Sonra diğer türlü kullanacağım. Ben böyle daha dökük dursun istiyorum. Bir de böyle kanat gibi bir şey istiyorum bu, e, buraya. İlk önce koltuklara ne yapacağım ama bir karar vereyim hangi renk. Daha doğrusu gri olacak ama gri böyle bir kanat istiyorum gibi düşünüyorum. Bakalım son karar nasıl olur ben de bilmiyorum. E, bu odayı böyle yaptık. Güzel oldu yani. En azından biraz değişiklik olacak. Ee, bir de annenin odasının perdesi değişti. Sade ve güzel oldu bence. Benim çok hoşuma gitti. Ben düz tül hastasıyım arkadaşlar. Bayılıyorum düz tüllere. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Son iki videodur videoların sonunu getiremiyorum. Karanlık oldum. Ee, hepsinin sebebi, iki günün sebebi daha doğrusu yorgunluk arkadaşlar. O kadar yoruluyorum ki koşturmaktan. Dün akşam, e, yani bu izlemiş olduğunuz vlog, vlogun akşamı, e, çocukları uyuturken ben de uyumuşum. Sabaha kadar uyudum. Ya o kadar <laughs> yorulmuşum ki artık böyle hiç deliksiz uyudum yani. Çünkü kendimi çok fazla yoruyorum. Gündüz yoruluyorum, gece de yatmıyorum ve sabah da erken kalkıyorum. Bu sefer bünyem artık iyice şaşırdı. Vücudum falan ödem topladı zaten. Ee, artık uyku düzenimi yerine getirmem lazım. Gerçekten vücudum çok ödem topladı. Bunu hissediyorum. Rahatsız oluyorum. Ee, bundan sonra uyku düzenimi yerine koyup gerçekten düzenli yatıp düzenli kalkmam lazım. Gündüz çocuklarla kendime vakit ayıramıyorum diye akşam oturuyorum. Bu sefer de e, zor oluyor. Ben bu sefer zorlanıyorum ertesi gün. Hem ruh hali olarak hem vücut olarak, fizik olarak hepsini etkiliyor. Uyku gerçekten çok önemli. Elimden geldiğince e, vloglamaya çalışıyorum günleri. Kamerayı bayağı unutmuşum. YouTube bırakmak hiçbir zaman istemiyorum. E, ama YouTube'a geri dönmek için ve böyle o teşvik diyeyim yani o teşviği, o böyle hırsı, tekrardan o video çekme hevesine geri dönmek için e, birazcık zamana ihtiyacım var. E, her gün vlog çekmeye devam edeceğim ama gerçekten videolarımın izlenmeleri, beğenileri, yorumlar bunun için çok önemli. İnsan teşvik oluyor arkadaşlar. Umarım e, yine eski düzene kanalım geri döner ve ben de aynı istek ve arzuyla çekmeye devam edebilirim. Çünkü düzenli şekilde video atmadığım için kanalımı çok etkiledi. İnşallah eskisi gibi olur kanal düzenim ve eskisi gibi tekrardan her gün vlog paylaşmaya devam ederiz. Kanalı düzeltmek için elimden geleni yapacağım zaten. Ee, şimdi de bu videonun montajını yaptım. Ee, sabahtan beri montaj yapıyorum. Hani akşama bırakmamaya çalışıyorum ki hani yoruldum deyip pes etmeyeyim, montaj işini aksatmayayım diye. Boşluk bulduğumda montaj yaptım hep. Bakalım inşallah sizler de severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Ee, Ne diyeceğimi de unuttum. Şimdi ablamla konuşuyoruz. Bir yandan böyle ablama telefona bakıyorum. O yüzden ne diyeceğimi karıştırdım. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Lütfen kanala abone olmayı, Instagram adresimden beni takip etmeyi, Instagram hesabım çalındı biliyorsunuz. Tüm sosyal medya hesabım çalınmıştı da bir tek Instagram'ı kurtaramadım. Ve Instagram adresimden beni takip ederseniz çok sevinirim. Esra Ekici Yıldız Instagram hesabım. E, takip ederseniz çok sevinirim. Orada da içerikler paylaşmaya devam ediyorum. E, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.